Herkese merhaba, ben Sabrina. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım evlilik hayatım nasıl olacak? Bu da bir soruydu gelen e, topluluk bölümünde. Sırada bu olduğu için bugün bunun açılımını yapacağız. İki deste halinde yapacağım arkadaşlarım. Bir ayakkabı var, bir de e, kutup ayısı diyelim. Şöyle şu şekilde göstereceğim. Bunu böyle durunca düşüyor çünkü. Tutamıyorum. Şu şekilde siz odaklanın. Videoyu durdurup odaklanın arkadaşlar siz. Arkadaşlarım birinci deste ayakkabı destesi, ikinci deste de kutup ayısı. Ben ayakkabıyla başlayacağım. Bir şey söyleyeceğim. Eril için dişil için dedim. Ve gerçekten eril geldi. <laughs> Eril için. Ve dişil için de dişil geldi. Şaşırdık mı? Hayır. Bu şekilde daha iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi açılıma başlıyorum arkadaşlarım. Böyle dizdim. Ve e, diyor ki burada karşınızdaki kişiye, o evleneceğiniz kişiye karşı kendiniz gibi olun. Yani başkası gibi olmaktan çekinin. Sizi zaten o kişi olduğunuz kişi gibi kabul etmeli. Yani hem kendinize hem de herkese karşı olduğunuz kişi olun ve e, kabuğunuzu kırın arkadaşlarım. Bakın bu şekilde geldi mesaj. Meleklerden birinci mesaj. Ve sevgi yolu. Sürekli yani bu insana olan sevginizi hissettirin arkadaşlarım. E, meditasyon yapabilirsiniz beraber. Bu iyi olabilir sizin için ve endişe ve kuruntu yapmayın. Bunu da zaten anlatacağım size birazdan. E, meditasyon yapın dedim. Bakın meditasyon kartını görmemiştim. Burada zaten kendisi de vermiş, özellikle gelmiş. Ve burada baktığınızda diyor ki aranızda herhangi bir şey olursa olumsuz, bilin ki düzelecek. Çünkü her şey ilahi planda gerçekleşiyor ve her şeyin bir sebebi var arkadaşlarım. Bu yüzden endişe çalıştırmayın, kuruntu yapmayın ve sizi olduğunuz gibi kabul ettiğini hiçbir zaman unutmayın arkadaşlarım.
Yani bu böyledir. Zaten sizi birisi olduğunuz gibi kabul etmek zorundadır. Başkası için kendinizi değiştirmeye asla çalışmayın. Yani evlilik hayatınız nasıl olacak diye baktığımızda bir kere bu evlilikteki eril enerji arkadaşlarım yenilikçi, değişime odaklı. Siz evlendikten sonra bir taşınma olayınız olabilir. Bir de farklı bir iş yapmak istiyor olabilir. Eril enerji e, girişimci ruhlu bir insan olabilir. Bir patron da olabilir, kendi işinin patronu. Ve size e, bu şekilde teklifler sunacak. Gel bak işte beraber şuraya gidelim. Ben şurada iş yapmak istiyorum. Hayatımıza burada devam edelim. Vesaire vesaire. Ve burada eril enerjinin daha baskın olduğunu görüyorum ben e, bu ilişkide. Kendisi aynı zamanda kılıç kralı olarak da geldi. Yani çok mantık çalıştıran, çok mantık çalıştıran bir insan. Dişil enerji biraz bu durumdan e, memnuniyetsiz diyebilirim. Bu kadar mantık çalıştırmasından e, ve bu kadar işe odaklı olmasından, yani romantizmden birazcık eksik ya da şu aralar diyelim, hani evlilik hayatınız nasıl olacak diyoruz ya, var olanlar da izliyor olabilir. Şu aralar diyelim belki de çok fazla işe yoğunlaştı ve bu yüzden eril ya da dişil ya da her iki tarafta uyku problemleri çekiyor olabilir. Bir takım ya da şöyle söyleyeyim size, zaman zaman işte böyle anlaşmazlıklar olursa aranızda bu sizin uyku uyuyamamanıza yansıyacak arkadaşlarım. Buna dikkat, hani bu da uyarı kartıdır, öyle veriyor. Ve burada baktığımızda eril için çektim bir kart genel enerji ve dişil için çektim. Arkadaşlar eril enerji bakın. Yani bakın kılıçların kralı elinde bir kılıç tutuyor ve bakın burada da kılıç tutuyor. Yani aşırı mantık çalıştırıyor ve e, bu insan düşmanlıklar derken burada yani size karşı değil tabii ki de. Bu insan agresif bir insan arkadaşlarım ve yakın çevresinde çok düşmanları olan birisi. Eşiniz, beni dinliyorsanız siz, siz e, buradaki eril enerjiyseniz de siz kendiniz bu şekildesiniz. Yani bu evlilikteki eril enerji e, birazcık agresiflikten, yani agresif olmamaya gayret gösterebilir. Beraber dediğim gibi işte meditasyon yapabilirseniz, hani o bilince gelmiş bir erilse, bunu kabul ediyorsa eğer, e, bu şekilde atlatabilir bu olumsuz yönlerini diyebilirim. Yani törpüleyebilir. Zor bir insan olduğunu görüyorum. E, dişilin burada dişile daha çok iş düşüyor. Tabii ki de dişilini de çok düşünüyor. Yani bunu ona yansıtmıyor. Dişili de e, bu ilişkide daha çok böyle genel olarak ikisi için düşünen. Ben buraya bir kart daha seçmek istiyorum.
Ortak enerjinizi ben almak istiyorum arkadaşlarım. Mesela dişil neyi düşünüyor? Neden bu kadar düşünüyor? Ee, bu düşmanlıkların sebepleri neler? Bu düşmanlık enerjisi daha doğrusu erilin dedim ve kalp tutan erkek geldi. Yani ortak enerjiniz aslında eril, romantik ama bunu sunamıyor mu acaba? Yani bu evet birazcık okey. Siz ruh eşlerisiniz arkadaşlar aslında. Ee, ve burada aslında dişilini çok seven bir eril var yani. Ve burada baktığınızda e, geçmişte bir takım sıkıntılar yaşamış bir eril var. Yani başkalarıyla ilişkilerinde. Bu yüzden kendini açmakta biraz zorlanıyor olabilir. Ama dediğim gibi dişilini çok seviyor. Dişili de zaten sürekli erilini düşünüyor. Ve bu ilişkide, bu evlilikte diyor ki size, sizin varoluşunuz bir arkadaşlar. Bakın siz ruh eşisiniz zaten. Kendinizi bulmak için zaten bir araya gelmişsiniz. Siz burada çok ders göreceksiniz bu ilişkiden ve e, hepsi sizin kendinizle alakalı. Her iki taraf için de geçerli bu. Ve diyor ki benim evrenden kartlarım arkadaşlar, bunlar biliyorsunuz ben yaptım. Bunlar da diyor ki işte e, şu an, sadece şu an önemli diyor. Yani şu ana odaklan. Bak Eril, çok fazla geleceğe odaklanıp çok fazla oralara gidersen, şu anı unutursan bak dişil ne oluyor? Depresyona giriyor. Orada senin haberin yok. Sırtın dönük. Bak görmüyorsun. Ama Ama şu ana, şimdiye odaklanırsan, işte böyle ona sevgini sunarak gelirsen çok daha güzel vakit geçireceksiniz. Bunu söyleyebilirim. Ee, burada baktığınızda ikinci mesaj da bildiğiniz ve gördüğünüz her şeyden şükran duyun. Yani şükredin diyor arkadaşlarım burada da. Ve yirmi iki yine çift, bakın otuz iki, yirmi iki ve yirmi iki, yirmi üç gelmiş hatta. Bunlar bakın sizin numaralarınız olabilir bir şekilde. yirmi iki, yirmi üç. Yani sizin evlilik hayatınızda, gidişatında e, bu ilişkiyi daha güzelleştirebilmeniz için aslında size her şey gösterilmiş ve bir şekilde yani evren tarafından size gösterilmiş veya bir bilgi olarak aktarılmış. Siz sadece meditasyon yapıp kendinize odaklanıp ve işte bu il-, ilişkiyi daha yapıcı olarak bu ilişkiye odaklanırsanız aslında göreceksiniz ve zaten aslında o kişi sizin ruh eşiniz. Sadece şimdi bu anı, yani bu il, sevgili birinci deste, size gelen ana mesaj şu anı yaşa ve şu ana odaklan. Ne geçmişe ne geleceğe çok fazla takılmayın. Bunu söylüyor. Anda kalın yani. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlarım. Beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İkinci deste açılıma hoş geldiniz. Bakalım sizin evlilik hayatınızda neler olacak?
Sevgili ikinci desteği seçenler, açılıma hoş geldiniz. Burada baktığımda arkadaşlarım evlilik hayatınızda yeri geliyor eril enerji çok olgun oluyor. Yeri geliyor aynı olgunluğu dişil enerji gösteriyor. Aslında eril enerji bunu e, daha fiili gösteriyor. E, dişil enerji daha çok içinde, yani olgun bir ruhu var böyle. E, ve yani bilge. Aranızda bu şekilde bir uyum var bir kere. E, onun dışında dişil enerji çok takdir edilen, erili tarafından, başta erili tarafından olmak üzere bu evlilikte ve çevresinde çok takdir edilen e, bir kadın ve anneliğe aday erilin gözünde. Yani ileride çocuğunuzun olma olasılığı çok yüksek ve burada baktığımızda dikkat edilmesi gereken şey dedikodular arkadaşlar. Dedikodular bu ilişkiyi yıpratır. Bu ilişkiye dediğim gibi sabote etmeye çalışan insanlar olabilir veya birbirinizi bazı durumlarda siz kızdırmak için yalan yanlış şeyler birbirinize söyleyebilirsiniz. Kıskandırmak, kızdırmak için yapmayın. Bu sizi derinden yaralar, yıpratır bu ilişkiyi. O yüzden hiç bunu yapmayın derim. Ve baktığımızda burada arkadaşlarım meleklerden mesajlara bakalım. Sonra yine devam edelim. Ee, bir kere melekler diyor ki ben, biz senin her zaman yanındayız. Ve güzellik, yani burada etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle. Dileğiniz her neyse oldu bilin ve evet, cevap da evet. Ve şükredin diyor. Yani sahip olduğunuz her şey için şükrettikçe, elinizdeki güzelliklerin farkına vardıkça daha büyük güzellikler yaşamınıza gelecek arkadaşlarım. Bu şekilde çıktı meleklerden mesajlar. Ve baktığınızda burada bir eril enerji için bir de dişil enerji için genel olarak bu ilişkideki, bu evlilikteki enerjileri nedir ona bak- bakayım dedim. Ve eril enerji hep bir kararsızlık çalıştıran taraf arkadaşlar. Bu kararsızlığı tabii ki de dişili de etkiliyor. E, fakat yani eril enerjinin biraz ne hakkında bu bakacağım arkadaşlar. Çekeceğim bir kart. E, neden kararsızlık enerjisi var eril enerjinin? Uzaklaşmak arkadaşlarım, bir yerden uzaklaşmak istiyor eril enerji. E, fakat dişilin daha böyle e, ayağının yere bastığını görüyorum. Yani burada baktığımızda dişilin belki e, yani bu evlilikte e, dişil bu evlilikteki eril şu anda bulun şu anda derken yani işte evlilik hayatınız başladığında bulunacağınız yerde pek durmak istemiyor diyebilirim.
Başka bir yere taşınmak istiyor olabilir. Bir kart daha alayım. Biraz daha netleşsin dedim ve iki tane şey çıktı. Evet, e, burada baktığınızda komşu olasılıklar ve dördüncü çakra çıktı. Buradaki uzaklaşma şöyle de olabilir arkadaşlarım. Aranızda bir takım işte bir kavgalar, sıkıntılar olduğunda eril enerjiyi çok aşırı derecede etkiliyor ve bu kalp çakrası çünkü eril enerjinin e, blokajlı arkadaşlarım. Nedir? İşte sevilmediğini hissetmek. E, hemen böyle hissediyor. Hemen bir bakıyor nereden nasıl uzaklaşabilirim. Bu iyi bir şey değil. Yani eril enerjinin bir dengesi e, yok demeyeyim, öyle yanlış olur. E, burada baktığınızda yani zaman zaman işte o kararsızlık anı, bunun, yani bu nasıl çözülebilir? Bu nasıl çözülebilir? Buna bakacağım. Dinlenme ve yenilenmeyle arkadaşlarım. Burada aslında e, şu kartı seçmeyecektim de. Dinlenme ve yenilenmeyle çözülebilir bu. Şu enerji zaten şu dişilin enerjisi. O yüzden söylememe gerek yok bunu. E, ve baktığımızda sihirbaz ve ayna ile de genel olarak dişil enerjinin bu evlilikteki rolü e, böyle düşüncelerini gerçekleştirebiliyor ve olgunluk kısmı işte ortak kararlar alma aşamasında zaten genel olarak olgun karakterde bir insan olarak görüyorum dişili. E, eril de zaman zaman oluyor, dengeleniyorlar ve sizin ortak, yani bu ilişkideki her iki tarafın ortak olayı yaratıcılık arkadaşlar. Sizin bir araya gelmenizle birlikte her iki tarafın da yaratıcılığı ortaya çıkıyor ve çok güzel bundan yararlanabilirsiniz. Aklınızda olsun. Ve burada baktığınızda diyor ki bakın bilge, ikiniz de bakın bilgesiniz, ermiş kartı ve diyor ki bilgelik merakla başlar. Yani burada e, bir şeyleri gerçekten halledebilmek için işte şu kararsızlık durumu, şu dedikodular falan araştırın arkadaşlarım. Doğruyu öğrenmek için her zaman doğru yollardan, doğru kaynaklardan araştırmalarınızı yapın. Zaten melekleriniz size yardım ediyor. Ve son olarak bakın bu en önemlisi ve bu açılımın mesajı da budur arkadaşlar. Konuştuğunuz kelimeler yaşadığınız ev haline gelecek. Yani siz neyi çekerseniz o gelir hayatınıza arkadaşlarım. Ee, burada baktığınızda güzel kelimeleri kullanıp güzel düşünceler, hatta burada özellikle dişil enerji dikkat. Sihirbaz ve ayna demek düşündüğün şeyi yaratmak demektir burada baktığınızda. Ee, yani yaptığın şeyin aynadaki yansıması.
İşte dikkat edin arkadaşlarım. Ne konuşuyorsunuz, nasıl konuşuyorsunuz evliliğinizle ilgili, evlendiğiniz kişiyle ilgili. Aynı şekilde eriller için de tabii ki geçerli bu. Güzel düşünün, güzel olsun arkadaşlarım. Ee, bu gerçekten çok önemliydi. Açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.